Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi gelelim Lila Kağıt halka arzında lotlar diyorum, ne kadar talep olmuş onu inceleyeceğiz. Sabah saatlerinde atmış olduğum Koton'la alakalı paylaşımımızı yaptık. Yorumları da okudum. Şimdi Lila Kağıt'ta bakalım ne kadar bir başvuru tahmini yapılıyor. Onu inceleyeceğiz. Ondan sonra karar vereceğiz. Dediğim gibi Instagram adresimizden bizde olmayan, alamadığımız kurumların şeylerini alın. Bize numaralarını gönderin. Örneğin İş Bankası'ndan başvuru yapmışsınızdır. O İş Bankası'ndaki başvuru numaranızı bizi Instagram'dan gönderirseniz biz de oraya ekleriz. Şimdi garantiden başlayalım arkadaşlar. Garantideki şöyle toplayarak gene gideceğim. Garantideki başvuru numarası Lila Kağıt için 188.776. Bu arada bir arkadaş da şeyi söylemiş. Hani ben dedim ya bir önceki videoda sağ üstten gidebilirsin o videoyu izlemediysen Koton için. İki tane neden var. Birisi maaşlarını bekliyorlar. Daha henüz girmediler. Maaş yattıktan sonra cuma günü girecekler. Bu taleplerin az olmasındaki sebep. İkincisi maaştan ziyade insanlar hisselerini cuma günü sattı. Cuma günü sattığı için paraları boşa cuma diyorum. Dün sattı salı günü. Paralarının boşa çıkması cuma günü olacak. Cuma günü ancak girebilirler. İkincisi bu. Üçüncü de bazı arkadaşlar demişler ki üçüncü olarak da paraları boşta durmasın, beklemesin. Yani eğer adamın bir fonu vardır, bir mevduatı vardır, kazancı vardır, geliri vardır. Onu ben bozmayayım. Cuma gününe kadar hiç değilse 2 gün daha bana kar versin, 3 gün daha bana kar versin. Cuma günü bozarım, girerim diyenler de var. 3 tane sebebi var. Bakalım Cuma günü aldığımız başvuru numaralarından ne kadar bir tahminde o bulunduğumuzu tekrardan ifade ediyor olacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim. Evet, bu da info. Info'daki talep numarası da Lila Kağıt için 8134 arkadaşlar. Bir sonrakine bakalım. Evet, bir sonraki Osmanlı Yatırım. Osmanlı Yatırım'daki Lila Kağıt için talep numarası 6881 gözüküyor. Oyak Yatırım. Oyak Yatırım'daki talep numarası 19.627 arkadaşlar. Şöyle vakıfla devam edelim. Vakıftaki talep numaraları 500 binden başlıyor. 166.727 talep numarası vakıftaki. Ve en önemli kurumlardan bir tanesi Ziraat Bankası. Ziraat Bankası'ndaki talep numarası da 105.976 arkadaşlar. Bunda da ortalama şöyle baktığımızda, topladığımızda 496.121.
Bir önceki halka arzda, yani şöyle geleyim ben size onu da göstereyim. Koton'u da gösterelim. Bakın arkadaşlar, Koton'daki şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım. Koton'daki başvuru numarası 513.000. Lilak'ta da 496.000. Yani ortalama ikisine de aynı başvurular gelmiş gibi gözüküyor. İşte vakıfta 164.000 iken 166.000. Lilak'a sanki biraz daha mı? Yok. Evet. Koton'da 113.000 iken Ziraat'te 105.000, Garanti'de 198.000 iken 188.000, 21'e bir 19.000, 8.000'e 8.000, 6.000. Yani adam muhtemelen Koton'a girerken işte Lilak'a da girdi. Şimdi bunlar 500.000 gözüküyor. Yani birazcık sanki başvurular düşük. Şu aşamada düşük. Bir gün içerisinde 500.000 başvuru birazcık düşük. Bu ilk günün de etkisi olabilir. Yarın önemli. Yarına tekrardan bakacağız. Yarın da aynı şekilde tahmini olarak numaraları alacağız. Ondan sonra sizlerle paylaşıyor oluruz. Cuma günü de 3 günün toplam videosunu size hazırlayıp çekeceğiz. Ondan sonra kararımızı veririz. Ayrıca şirketlerin bu halka arzla alakalı eskiden yaptığımız gibi yorumumuzu, verdiğimiz puanı, katılacak mıyız, katılmayacak mıyız, şirket ne iş yapar, finansalları nasıldır? Bunları da size atacağız arkadaşlar. Son güne kalmadan atacağız. Siz de onları izleyerek özellikle halka arza katılırsınız diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz İzleyen herkese. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın eşleşme yayında tekrardan görüşmek üzere. Ben olacağım sizlerle inşallah nasipse. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Rönesans Gayrimenkul'ü izleyeceğiz, göreceğiz. Görüşürüz. İyi günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın dostlar.